Efendim Doğru Adam Erdem olarak saatim on sekizi yirmi dakika geçerken İstanbul Kartal Atalar'da bulunan Murat sitesinden bilinçlendirme videolarımızı çekmeye ve durum hakkında e, sizlere bilgi aktarmaya devam ediyorum. Bakın Murat sitesinde artık on blok var. Bunların yüzde doksan sekiz doksan dokuzu bir iki kişi dışında artık herkes gittiği için yüzde doksan sekiz doksan dokuzu boşaltılmış diyorum. O bir iki kişi yüzde birlik ve <laughs> ikilik kısmı oynuyorlar. Onun dışında bakın tamamen boşalan bloklar artık yıkım ekibine ihale usulüyle iş veriliyor. Kapılar, pencereler, bakın ahşaplara pek dokunulmuyor. Onlar para etmediğinden dolayı sökülmüyor. Onun dışında her şey sökülüyor. Manzarada gösteriyorum. Artık değerli hiçbir şey kalmayıncaya kadar işte pimaşlar, borular ne varsa çatılardaki onlar da en son alınıyor. Sonrasında ise artık iş makineleri girip burada yıkımı gerçekleştirecekler. Bakın bahçemizi de gösteriyoruz. Bahçemiz görünsün, bloklar görünsün. Artık yıkımcılar eğleniyorlar kendi aralarında. Ateş yakıyorlar, oynuyorlar, koşuyorlar. Onlara bir çocuk parkı gibi, bir eğlence alanı gibi de <laughs> aynı zamanda kaldı. Bakın sesi de duyuyorsunuz. Güm güm. Bakın yıkım yıkım devam ediyor. Efendim görüşeceğiz.